Önümüze bakıyoruz. Çok güzel günler bizi bekliyor. Çok zor bir zamandan geçiyoruz. Başta deprem bölgesinde yaşananlardan ötürü az önce konuşmamda da söyledim. Bir yandan güzel İstanbul'umuzun her konusuna hakim işlerimizi yönetirken bir yandan da deprem bölgesiyle ilişkimizi ve diyalogumuzu en güçlü şekilde devam ettireceğiz ki artık meseleye bütünüyle Türkiye politikaları üzerinden de eğilmemiz gereken zaman dilimi içerisindeyiz. Bu bağlamda hem de bu sürecin olgunlaşmasına çok yüksek bir biçimde katkı sunan Cumartesi günü Sayın İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener Hanımefendi'yi Hatay ziyaretinde oradaki koordinasyon merkezimizde ağırlayacağız. Yine 13. Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Beyefendi'yi de Salı günü yine Hatay'da ağırlamanın ve bir arada deprem bölgesine dönük ve Türkiye'nin deprem meselesine dönük süreçleriyle ilgili çözümlerimizi, çalışmalarımızı paylaşıyor olacağız. Artık sahayı konuşacağız, memleketimizi konuşacağız. Dirençli, dayanıklı şehirleri, çocukları, gençleri, kadınları, eğitimi, bütün konuları konuşuyor olacağız. İstanbul büyük bir merkez. Burada ürettiklerimiz ve üreteceklerimizi de bu sahada paylaşıyor olacağız. Bu yolculukta hem ben hem Sayın Mansur Yavaş arkadaşım olmak üzere altılı masaya, altı lidere katkı sunan Cumhurbaşkanı adayımızın da 14 Mayıs'ta Cumhurbaşkanı olması için elinden geleni yapan bir süreç tarifiyle güçlü bir yolculuğa başladık. Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın. Memleketimize ve milletimize şimdiden güzel bir gelecek sağlasın diliyorum. Yok.
Çok erken diyeceksiniz ama 2024'te de bir yerel seçim var.
Evet.
Hepimizin merak ettiği şey Millet İttifakı bu Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanırsa, siz Cumhurbaşkanı yardımcısı olursanız yerel seçimde nasıl bir tavır sergilersiniz?
Çok yani memlekette o kadar uzun vadeli şeyleri konuşmak keşke mümkün olsa.
Tekrar edelim.
2 günde, 3 günde bile neler yaşıyoruz. Onun için sadece bugünden her şey çok güzel olacak diyeyim size.
Efendim, son olarak Cumhurbaşkanı yardımcılığı teklif edilmesini nasıl karşıladınız?
Evet. Meseleyi şöyle okuduk biz. Her ne olursa olsun en doğru şekilde ayrışmadan bütünleşerek yola devam etme meselesi. Çünkü bu işin kurucusu olan Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ve Sayın Meral Akşener'in en güçlü lokomotifi olması gerektiği inancıyla biz onlara nasıl katkı sunarız bakışıyla bir arada olduk. Doğru bir şekillenme oldu. Her şey çok güzel olacak. Evet.